Oldu gibi. Selamlar. Şöyle yılbaşı şapkamla geldim karşınıza çünkü 4 veya 5 gün sonra biliyorsunuz yılbaşı var. Ve madem 4 veya 5 gün sonra yeni yıla giriyoruz, o zaman bu yılı gerçekten çok güzel bir bilgisayarla bitirelim diye düşündüm ve bugün gerçekten inanılmaz bir canavara can vereceğiz bu videoda. Neden mi? Sırf bunun bile yeterli olduğunu düşünüyorum canavar terimini doğrulamak için ama bunun yanında bir de bu, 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 bir de bunlar var. Yani bugün ne yapıyoruz? Gerçekten üst seviye bir bilgisayar topluyoruz ve bu bilgisayar şöyle bir özelliği daha olacak. Şu görmüş olduğunuz parçaların yanında bazı parçalar gördüğünüz gibi beyaz. Şöyle beyaz bir sıvı soğutmamız, beyaz bir RAM'imiz, aynı zamanda beyaz bir kasamız var. O şu anki ortama sığmayacağından dolayı onu daha getirmedim. Ama onu zaten videonun ilerleyen kısımlarında göreceksiniz. Biliyorsunuz gaming sektöründe beyaz çok kullanılan bir renk değil siyah nazaran. Ama ben şahsen beyaz olan ekipmanları ve beyaz olan kasaları daha çok seviyorum. Bence görüntü açısından daha güzel duruyor. Ve bu videonun böyle bir özelliği de olacak. Bugün beyaz ve gerçekten üst seviye bir sistem topluyoruz. Bu toplamış olduğumuz bilgisayarda her oyunu oynamayı geçin, RTX'li ve 2K bir şekilde tüm oyunlarda akacaksınız diyorum. Bir canavarı topluyoruz, canavarı. Şimdi size bu parçaların özelliklerini bir kısaca anlatacağım. Çünkü sadece bunları bu, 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 bu diye geçtim. Tabii bunları böyle anlatsam olmazdı. Bu parçalara yazık olur. O kadar da vizyonsuzluk yapmam, merak etmeyin. En başta size bir şu arkadaşımızı, bilgisayarımızın en çok göze batan Nvidia'nın yeni çıkarmış olduğu canavarı ekran kartı olan RTX 3060 Ti'yi size bir kısaca anlatmakla başlamak istiyorum. Ve şapkamı sana devretmek istiyorum. Sen buradayken bana şapka takmak düşmez RTX 3060 Ti'ciğim. Ekran kartımız MSI'nin Gaming X Trio serisinden RTX 3060 Ti bir ekran kartı. Bu arada sondaki 3060 takısına hiç aldanmayın. 3060'ı böyle ne kadar güçlü olabilir diye düşünecek olursanız kendisi RTX 2080 Super'dan daha güçlü olan bir ekran kartı. Hani böyle piyasada yıllardır dolaşan bir laf vardır, siz de bilirsiniz yüksek olasılıkla markalar her yıl aynı ürünün azıcık geliştirilmiş olan versiyonunu çıkarıyorlar diye bir laf sürekli ortada dolaşıyor. Ama Nvidia bu lafı kırabilecek markalardan bir tanesi. Çünkü gerçekten 2000 serisi ekran kartlarla kıyasladığımızda 3000 serisi ekran kartlarındaki inanılmaz performans gelişimini çok rahat bir şekilde görebiliyoruz. Ondan sonra birazcık daha teknik kısımlara yine bir değineyim. Kendisinin üzerinde 3 tane fan var, yani soğutma kısmında da gayet başarılı bir ekran kartı.
Ve kendisi 8 GB GDDR6 bir belleğe sahip. İçerisinde 4864 tane CUDA çekirdeği var ve yanlış hatırlamıyorsam 2080 Ti'de bile 4300 tane CUDA çekirdeği olması lazım. Gerçekten canavar bir ekran kartı. Hani piyasada çeşit çeşit RTX 3060 Ti görebiliyoruz. Ama bu ekran kartımız piyasadaki en güçlü olan RTX 3000 Ti'lerden bir tanesi. Bir de bunun böyle bir özelliği bulunuyor. Tamam, fazla uzatmadan diğer ürünümüze bir geçelim. O da ne? Madem güçlü parçalardan başladık, o zaman işlemcimizle devam edelim. İşlemci olarak da elimizde son model bir işlemci bulunuyor. Bu işlemcimiz Ryzen'in 5000 serisinden Ryzen 5 5600X olan bir işlemci. Kendisi Ryzen'in 5000 serisi işlemcileri arasındaki giriş seviyesi olan işlemcimiz. 6 core 12 thread bir işlemci, 35 MB bir ön belleği bulunuyor. Ayrıca frekans değerlerine de geldiğimizde kendisi 3.7 GHz'den 4.6 GHz'e kadar çıkabiliyor. Kısacası kendisi gerçekten şu an piyasada alabileceğiniz en iyi fiyat performans işlemcilerinden bir tanesi. Fiyatının hakkını kesinlikle performansıyla fazlasıyla veriyor diyebilirim kendisi için. Bir de şöyle küçük bir tane fanımız geliyor bu işlemcimizin yanına ama tabii ki bizim sisteme bu fan yakışmaz. O yüzden elimizde Corsair'ın benim en sevmiş olduğum sıvı soğutmalarından Corsair H100i RGB Platinum Special Edition. Bayağı uzun bir isim var. Peki sonundaki Special Edition takısı neden diye soracak olursanız, çünkü kendisi yine beyaz bir sıvı soğutma. Üzerinde iki tane RGB fanı bulunuyor ve bizim sistem için gayet yeterli bir sıvı soğutma olacaktır. Fazla uzatmıyorum çünkü video bayağı uzun olacak gibi gözüküyor. Yani bu kısımları geçsek bile. Daha geri kalan parçaların özelliklerini anlatacağım. Bu bilgisayarı kuracağız, oyun testini yapacağız. Önümüzde bayağı uzun bir yol var gibi gözüküyor. Şimdi diğer parçamıza geçiyorum o yüzden. Diğer parçamızda madem beyazdan başladık, beyazdan devam edelim diyorum ve şu an Corsair Vengeance RGB Pro RAM'imizi elimize alıyorum. Bu RAM'imiz hem RGB hem de beyaz renkli, kasamıza gerçekten güzel bir görsellik katacak ayrıca performans yanında. Bu RAM'imiz 8x2 yani 16 GB'lık bir RAM ve ayrıca 3200 MHz'lik sistem için gayet yeterli değerleri bize sunacak olan bir tane RAM. Ve tabii ki bu RAM'imiz RGB bir RAM olduğundan dolayı Corsair'in iCUE yazılımına destekliyor. iCUE yazılımı üzerinden bu RAM'e 1001 çeşit renk efekti veya tek renk atayabilirsiniz. Diğer bir parçamıza daha geçiyorum. Şöyle elimde küçük bir tane depolama aygıtı görüyorsunuz. Bu Corsair'ın M.2 SSD'lerinden bir tanesi. Ha bu arada böyle minik gözüktüğüne bakmayın. Gerçekten hızlı bir SSD bu. Bir kere kendisi PCI Express Gen 3 bir M.2 SSD. Ayrıca size saniyede 3480 MB bir okuma hızı sunarken aynı zamanda saniyede 2000 MB'de bir yazma hızı sunuyor. Gayet hızlı bir SSD ve şöyle görmüş olduğunuz gibi de kendisi 480 GB. Şimdi yine Corsair bir ürünle daha devam ediyorum. Güç kaynağımıza geldik. Bu güç kaynağımız piyasadaki diğer güç kaynaklarıyla karşılaştırdığımızda daha minimal bir yapıyı bize sunuyor. Ama bu minimal yapısının yanında kendisi tam 650 Watt ve 80 Plus Bronze sertifikası da bulunuyor. Yani güç tüketimi konusunda da gayet başarılı bir tane güç kaynağı. Bu arada hani hepinizin bilmiş olduğu güç kaynakları üzerinde renkli renkli görünüş olarak kasanın görüntüsünü bozan kabloları vardır. Bu güç kaynağımızın içerisinde sleeve kabloları olmasa bile bu güç kaynağımızın içerisindeki kablolar tamamen siyah kablolar. Yani kasa görsel açıdan da böyle renkli kablolar olduğu gibi bir zarar vermiyor kendisi.
Gelelim sondan bir önceki ürünümüze. Bu da anakart. Normalde böyle daha üstün performansı bize sunan parçaları videonun başına doğru anlatmıştım. Bunu neden şimdi anlatıyorum? Çünkü unutmuş olabilirim <laughs> anakartı anlatmayı. Neyse, şimdi geldik anakartımıza. Bu anakartımız MSI'nin MAG B550 Tomahawk isimli bir tane anakartı ve evet, ismini ezberledim. Kendisi MSI'nin üst seviye olan anakartlarından bir tanesi. Ayrıca en önemlisi de bu anakartımızın ışıkları bulunuyor. Hatta şöyle arkada onun resmi de var, onu da bir göstereyim. Yani hiç bana öyle bakmayın. Hepiniz RGB'yi seviyorsunuz. Bunu biliyoruz. Kendisinin tam 4 tane RAM slotu bulunuyor. Bu 4 RAM slotuna toplamda 128 GB kadar RAM takabiliyorsunuz. Ayrıca kendisinin yine üst seviye bir anakart olduğunu gösteren özelliklerinden bir tanesi de uyumlu olmuş olduğu megahertz miktarı. Kendisi 4866 MHz'e kadar RAM destekliyor. AM4 soketli bir tane anakart ve üzerine tam 7 tane USB 3.0 değil USB 3.2 girişi bulunuyor. Aynı zamanda 8 tane de USB 2.0 destekli USB girişi bulunuyor. ATX bir anakart olarak da geçiyor. Bir de şöyle bir şey var. Genelde bilgisayar dünyasında Bluetooth çok tercih edilen bir teknoloji değil. Ama yine de yani Bluetooth bir şey bağlamak isterseniz anakartımızın Bluetooth desteği de bulunuyor. Şimdi geldik son parçamıza. Bunu umarım kadraja sığdırabilirim diyorum. Hayır, yok, imkanı yok, kadraja sığmıyor. Gerçekten bayağı devasa bir kasa. Sen mi anlatacaksın? Olur. Corsair'in iCUE 4000X RGB isimli bir tane kasası. Bu kasanın özelliklerinden bir tanesi yine bizim sistemimizde olmuş olduğu gibi beyaz bir kasa olması. Ön tarafında bulunan ve yan tarafında bulunan cam temperli cam. Bundan dolayı sağlam ve görüntü açısından güzel bir cam. Kasamızın ön tarafında da 3 tane RGB fan bulunuyor. İyi öyle yat, bir anlattırmadın. Gel daha bilgisayarı toplayacağız. Gel.
Tamamdır, kasayı topladım. Ortam bayağı bir dağıldı. Ve şöyle bir monitöre bağladım HDMI'den, bakıyoruz. Hadi açılışı yapalım. Aldık görüntüyü, evet. Bir ben beceremiyorum kasanın camının üzerindeki jelatini açmayı. Bir de önde var tabi. Tamamdır, şimdi bilgisayarımızı güzelce topladık. Sırada ne var? Tabii ki oyun testi. Oyun testi için de kendimize şöyle bir köşe hazırladım. Işığımı da biraz arttırayım. Tamamdır. Da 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 dam. Baya güzel bir köşe oluştu bence. Burada canavarımız var. RTX 3060 Ti. Şurada da iki tane 2K monitörümüz var ve ikisi de şu an 144 Hz'de. Bayağı bu ekran kartının tam güçlerini göreceğiz gibi. Yan taraflarda şöyle ışıklarım, figürlerim ve güzel bir ortam sağlamamızı sağlayan aksesuarlar falan var. Ve tabii ki ekipmanlarımız da kasanın rengine uyumlu olsun diye beyaz, böyle kendimize çok güzel bir beyaz ortam hazırladım diye düşünüyorum. Tamamdır, şöyle kasamızla beraber güzel bir açı oluşturduk. Şimdi ne yapacaktık? Oyun testi yapacaktık. En başta size test edeceğim oyunlardan başlamak istiyorum. Bu videoda bu kasayla beraber tam 3 tane oyun test edeceğiz ve bu 3 oyunun 2 tanesi tabii ki bu bilgisayarın gücüne yakışır olacak bir şekilde yeni çıkan güncel RTX'li MRTX'li. Bunlardan birincisi Assassin's Creed Valhalla, görseli falan gayet güzel olan bir tane oyun. Diğeri de özellikle de optimizasyonunun kötü olmasıyla tanımış olduğumuz 7 yıldır geliştirilen oyun olan, tahmin etmişsinizdir bence, Cyberpunk 2077. Tabii ki bu yeni ve güncel oyunları bu güzel yeni çıkan ekran kartımıza test etmeseydik olmaz diyorum.
Ama şimdi tabii iki tane hikaye modlu oyun test edince bu bilgisayarda bir de böyle hafif Battle Royale tarzında bir oyun test etmemiz de lazım sonuçta. O yüzden bir de PUBG'yi bu oyun testimize ekledim. Yani ya zaten PUBG ya da Fortnite'e ekleyecektim ama Fortnite'in grafikleri PUBG'ye göre birazcık daha düşük seviyede kaldığından dolayı bu testimizde PUBG'yi bu bilgisayarda test etmeyi tercih ettim. O zaman şöyle bir hız kaybetmeden Assassin's Creed Valhalla'yı açmakla başlıyorum. Bu arada bir şey daha söylemeyi unuttum. Bu oyun testlerimizi ben size gösterebilmek için MSI'nin Afterburner programını kullanıyorum. Her ne kadar bu kasanın içerisinde MSI'nin bir ekran kartını kullanıyor olsak da sizde başka markaların ekran kartı varsa bile kendi bilgisayarınızın gücünü görmek için bu programı ücretsiz bir şekilde kullanabilirsiniz. Zaten tüm FPS testlerinde bu programı kullanıyoruz. Evet, kaptanınıza da konuşuyor. Neden bu mikrofona doğru konuşuyorum bilmiyorum. Sesi buradan almıyorum ama gerçekten güzel ve yüksek performanslı RTX'li bir yolculuk olacak. O zaman yolculuğumuza, uçuşumuza başlayalım diyorum. Şimdi size bir ayarları göstererek başlamak istiyorum. En başta monitörlerimiz 2K olduğunu söylemiştim. Ondan oyunun çözünürlüğünü 2K olarak ayarladım. Grafik tarafına geldiğimizde de zaten oyunun da bize önermiş olduğu gibi tüm ayarlar full'de. Bakın görüyorsunuz ultra high. Burada bir high var. Bunun sebebi de burada ultra high seçeneği olmaması. Her şey full. Ha bir de her şey full deyince bile şurada ekran kartı kullanım yüzdesi gözüküyor. 6 GB'ını kullanıyoruz ve hala 2 GB boşta bir alanımız kalıyor. Yani ekran kartımız bu oyunu rahat rahat ultra ayarlarda kaldırabilecek. Şu şekilde ben bir save'imi açıyorum ve oyunumuza başlıyoruz. Oho, şu an etrafta hiçbir şey olmamasına rağmen 85 FPS civarında takılıyoruz. Bir 90'a çıkacak gibi oldu. Çok iyi değerler. Şu an ekran kartımız yaklaşık 65 civarı gibi bir şey ve bu bilgisayar için bence hiç fena bir ısı değil. Ve oyunda neredeyse hiç 60 FPS'in altına düşmedik. Ve ortalamamız da 65 FPS civarıydı diyebilirim. Hatta bir ara 80'leri 90'ları görmüştük de daha tepelerde yukarı çıktığımızda falan. Aşağılara ince hafif böyle bir FPS düşüklükleri oldu. FPS düşüklüğü dediğimde 63 FPS civarı bir şey. Gayet güzel ve stabil bir şekilde oynadık Assassin's Creed Valhalla diyorum. Ve diğer oyunumuza Cyberpunk 2077'yi açıyorum.
Tamamdır. Şöyle Cyberpunk 2077'miz açıldı. Yalnız şöyle küçük bir sıkıntımız var. Ben ana bilgisayarımda Cyberpunk yaklaşık 6 saat civarı bir süre oynamıştım ama save'lerimi Steam'in Save Cloud'una kaydetmediğimden dolayı yeniden başlamamız gerekecek. Normalde çok fazla karakter yapma ekranı var ama bu kısımlarını bence FPS testini göstermem gerek olmadığından dolayı ben ilerliyorum. Şöyle size bir ayarlarımızı göstermek istiyorum. En başta oyunu açar açmaz oyun bize ultra ayarları, full ayarları öneriyor. Ama tabii Cyberpunk'ın optimizasyon sıkıntılarını biliyorsunuzdur. O yüzden ben RTX'i bir kapayacağım. Ve DLSS'i de bir fullleyeceğim. Performans yapacağım. Ultra performans hatta. Evet, Cyberpunk evreninde normal bir görüntü. Tamam, o son yerde atlamasını beklemiyordum. <laughs> Öylesine zıplıyordum ben etrafta. Vallahi hikaye modundan oynuyor olmamıza rağmen bence FPS değerleri hiç fena değildi. Yani ortalamada bayağı yüksek bir FPS ile oynadık. 70 civarı diye hatırlıyorum. Hatta tabii Cyberpunk'ın evreninde işte araba kullanmaya kalktığımızda falan daha düşük FPS'ler görürüz kesin, orası garanti ama bence hikaye modları için çok akıcı bir deneyim sundu bu bilgisayarımız bize. O zaman son oyunumuz olan PUBG'ye, PUBG nerede, bir geçiş yapalım diyorum. Şöyle PUBG'miz açıldı ama tabii ki oyuna girmeden önce size bir tekrar ayarları göstereceğim. Ayarlarımız, ekranımız 2K olduğundan dolayı 2K. FPS limitimizi sınırsız yaptım çünkü bu ekran kartı beni her geçen zaman şaşırtıyor. Sandığımdan çok daha yüksek FPS'ler vermeye başladı. O yüzden bir sınır koymak istemiyorum. Şöyle ayarlarımızı yüksek veya ultra'ya alabiliriz ama bence PUBG'de ultra'yı kaldırır bizim bilgisayarımız rahat rahat diye düşünüyorum. Ve ultra ayarlarla oyunumuza başlamak için sana da selam. Hey, bu çok zevkliymiş. Taş mı atıyoruz birbirimizin kafasına? Ya da atamıyorum. Bir dakika. Çok uzağa gidiyor taş. Heh, tamam.
Biri vurdu beni de, bir saniye. Şurada bir yerde bir... Ben neden görmüyorum beni vuran kişiyi? Ben hala nerede olduğunu anlamadım. Bir dakika. Ortalamada 200-250 FPS civarı bir şey alıyoruz ki bu değerler gerçekten bayağı iyi değerler bana kalırsa. O zaman hadi bir videoyu bitirelim diyorum. Şöyle bir lobiye döneyim veya direkt oyunu da kapatabilirim. Ve evet, yine bir bilgisayar videosundan sonuna geliyoruz. Ben gerçekten kendisinden bayağı memnun kaldım. Hem böyle kendisini gayet iyi soğutabilen, stabil ve serin çalışan bir bilgisayar ve bize oyunlarda gerçekten çok iyi performanslar verdi. Ürünü beğendiyseniz açıklamaya koymuş olduğum linkten alabilirsiniz. Hem böyle size gerçekten üstün bir performans veren bilgisayar arıyorsanız hem de benim gibi görsele önem veren ve beyaz rengini seven biriyseniz bu bilgisayarı size öneririm diyorum. Ama tabii kendisinin fiyatı birazcık daha yüksek seviyelerde. Ama tabii bu fiyatı alabileceğiniz bence en iyi bilgisayarlardan bir tanesi diye düşünüyorum kendisi için. Hatta bunu söyleyebilmemdeki en büyük etkili olan şey de Nvidia RTX 3000 serisinde RTX 2000 serisine göre inanılmaz bir performans artışı gösterdi. Yani bu gördüğünüz Türkiye fiyatlarına pek değinmeyeceğim çünkü Türkiye fiyatları biraz yüksek. Ama yurt dışında şu an 400 dolar olan bir ekran kartı geçen yılki 800 dolarlık ekran kartlarının vermiş olduğu performansa işte hatta birazcık daha üstün bir performans veriyor. Yani evet, fiyata nereden baksanız yüksek, orasını ben de kabul ediyorum ama geçen yıla göre kıyasladığımızda fiyatına göre vermiş olduğu performans gerçekten inanılmaz bana kalırsa. Evet, o zaman bu videonun da burada sonuna geliyoruz. Gerçekten çok güzel bir bilgisayar inceledik, topladık, oyun testini yaptık. Benim hatta bu kanaldaki en sevdiğim videolardan bir tanesi oldu. Ki zaten yanımda şöyle bir şey varken bunu söylemeseydim ayıp olurdu. Yani başka hangi video olabilir? Neyse, en son ben videoyu bitiriyordum değil mi? Evet. Bu videonun da burada sonuna geliriz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atabilirsiniz ve kanalıma abone değilseniz şurada veya şurada çıkan kırmızı abone ol butonuna basarak abone olabilirsiniz. Bir de şu yanda çıkan Instagram hesabımı takip ederseniz fena olmaz. Hani bu videoyu yayınlamadan önce size mesela bu kasanın görselini falan göstermiştim. Oradan takip etseydiniz daha önce haberdar olabilirdiniz diyorum ve videoyu bitiriyorum. Bu arada yorumlar kısmında da incelememi istemiş olduğunuz ürünler olabilir. Veya işte ne bileyim başka bilgisayar önerileri olabilir. Bu fiyatta bir bilgisayar inceler misin gibi sana öneriler olabilir. Yani evet, o zaman hadi ben kaçtım. Benim biraz ortalığı toparlamam gerekiyor gibi gözüküyor. Çünkü tam böyle masanın ortasına aldığım bilgisayarı koydum falan. Evet. Bye bye.